Still Valencia. Driven ball in Van Persie!
You know what I was just going to say?
Sir Alex Ferguson, 26 yıl boyunca Premier
Van Persie's not scored yet. He's not been in the game.
Lifetime of memories, and what a way to end with a 5-all draw.
Lig ekibi Manchester United'da görev yaptı ve takımıyla sayısız başarılar kazandı. Kırmızı Şeytanların efsane teknik adamı akıllarda sadece başarılarıyla değil, sakız çiğnemesiyle de yer etti. Ferguson, 2013 yılında West Bromwich'le oynanan maçın ardından sakızını rakip takım maskotuna vermişti. Daha sonra bir Manchester taraftarının eline geçen bu sakız, geçtiğimiz günlerde bir alışveriş sitesinde açık artırmada satışa sunuldu. Ve Alex Ferguson'ın sakızı tam 390 bin pound'a alıcı buldu. Sakızı satışa koyan kişi ise elde edilecek gelirin Manchester United Yardım Vakfı'na verileceğini belirtti.